Model Erin Langmaid banyoda bebek doğurduğu için manşetlere çıkmıştı. Tüm olayın şok edici yanı dokuz ay boyunca hamile olduğunun farkında olmamasıydı. Peki Erin neden hamile olduğunu bilmiyordu? Erin'in diğer hamile kadınlar gibi görünür bir hamilelik belirtisi yoktu. Göbeği yoktu, sabah bulantısı yoktu ve bütün kıyafetleri ona uyuyordu. Erin'in Instagram'daki fotoğrafları bile onun hamile olduğunu göstermiyor. Kocası Cardi banyodan kadının çığlıklarını duydu ve banyoya girdiğinde elinde yeni doğmuş bir bebekle Erin'i gördü. Seven News'e göre Cardi acil servisleri aradı ve operatörle konuşarak acil yardım istedi. Operatöre annenin iyi olduğunu ama bebeğin morarmaya başladığını söyledi. Operatör onu telefonla başarıyla yönlendirdi ve sonunda kız bebeğin sağlıklı olduğu ortaya çıktı. Isla olarak adlandırıldı. Doğum zor bir dönemin başlangıcıydı. Evet, ebeveynler bu tamamen garip olaya hazırlıklı olmadıkları için kesinlikle zor olurdu. Bu gebeliklere gizli gebelikler veya şifreli gebelikler denir. Çok yaygın değiller ama duyulmamış da değiller. Bu tür gebeliklere dayanan hamile olduğumu bilmiyordum adlı bir T L C programı bile var. Kadınların hamile olduklarının farkında olmadıkları benzer hikayeler var. yirmi üç yaşında bir kadın bel ağrısı nedeniyle yerel hastaneye gitti. Ancak rutin gebelik testi yaptığında sonuçlar pozitif çıktı. Şans eseri sağlıklı bir erkek bebek dünyaya getirdi. Adından da anlaşılacağı gibi bunun nedeni ve kimin yaşadığı ile ilgili sorular tıp camiası tarafından hala bilinmemektedir. Bazı gebeliklerin fark edilmeme nedenlerinden bazıları, plasentanın annenin bebeğin hareketlerini algılayamayacağı şekilde konumlandırılmasıdır. Şifreli hamilelik geçiren anneler için çok kafa karıştırıcı ve korkutucu olabilir. Washington'daki Sibley Memorial Hastanesi'ndeki kadın hastalıkları ve doğum bölümü başkanına göre kadınların aşırı kilolu oldukları için hamile olduklarını fark etmedikleri vakalar gördü. Ama Langmaid'in durumu tıp tarihinde öne çıkıyor.